Arkadaşlar merhaba. A Y T bir Sosyal Bilimler bir Coğrafya sorularıyla başlıyoruz. Burada ilki Birleşmiş Milletler olmak üzere birinci ve ikinci Dünya Savaşlarından sonra küresel ve bölgesel çapta çeşitli siyasi, ekonomik, askeri ve çevresel örgütler kurulmuştur diyor. Aşağıdakilerden hangisi bu örgütlerden herhangi birinin kuruluş amaçları arasında yer almaz? Baktığınız zaman arkadaşlar uluslararası barış ve güvenliğin korunması bu siyasi bir durumdur ve askeri bir durumdur. B'ye baktığımızda para meselelerinin çözülmesi için ülkeler arasında işbirliğinin yapılıyor olması ekonomik bir durumdur. E, D'ye baktığımızda nükleer ve fosil yakıtların kullanımının azaltılması, nükleer ve fosil yakıtların kullanılmasının azaltılması çevresel örgütlere girerken petrol üretiminin ve fiyatlarının düzenlenmesi bunlar arkadaşlar nedir? Ekonomik yapıyı e, güçlendirmek içindir ya da ekonomik yapıyla ilgilidir diyebiliriz. Ancak doğal afetlerden olumsuz etkilenen ülkelere arama ve kurtarma ve maddi destek sağlanması genellikle sivil toplum örgütlerine bağlıdır ve burada verilen örgütler içinde yoktur. Bundan dolayı cevabımız C şıkkıdır. Geçiyoruz bir diğer soruya. Yukarıdakilerden hangileri canlı türlerinin dağılışı üzerinde insan faktörünün etkisini örnek olarak gösterilemez? Yani yukarıdaki faktörlere baktığımızda doğanın doğaya etkisini bulacağız. İnsan, doğanın, insanın doğaya etkisini ortadan çıkartacağız diyelim. Baktığımızda bir numarada buzul çağlarında kara hayvanlarının sayısının azalması. Buzul çağlarından dolayı insan etkisi yoktur ve bu e, örnek olarak gösterile, gösterilemiyor arkadaşlar. İkiye baktığımızda çayır ve meraların aşırı otlatılmasıyla bazı türlerin yok olması. Çayır ve merada hayvancılık yapan insanlarımızdan dolayı e, türler yok olmaktadır ve insan etkisi söz konusudur. üç numaraya baktığımız zaman arkadaşlar nüfusun artmasına bağlı olarak nüfusun artmasına bağlı olarak dediği için burada da cümle başında arkadaşlar kurt, ayı, tilki gibi hayvanların yaşam alanlarının kısıtlanmasından bahseder ve insani bir etki söz konusudur. Dörde baktığımız zaman deniz seviyesinin alçalmasıyla okyanuslardaki bazı habitatların tamamen yok olması. Deniz seviyesinin alçalmasından dolayı olduğu için arkadaşlar cevabımız bir ve dört olacak ve B şıkkı doğru olarak karşımıza çıkacak. Bir sonraki soruya geldiğimiz zaman burada nüfusla ilgili bir soru var. Aşağıdakilerden hangisi bu durumun ülkede yol açtığı sonuçlardan biri değildir diyor. Baktığımız zaman dünyanın en kalabalık ikinci ülkesi olan Hindistan'da mevcut nüfus artışının devam etmesi durumunda yakın gelecekte Çin'i geride bırakacağı, bunun da bir takım sorunlara neden olacağı öngörülüyor. Bunlardan bu paragrafa göre e, yol açtığı sonuçlardan bir tanesi aşağıda bulunmayacak.
Arkadaşlar nüfuslar, nüfus arttığı sürece tasarruf azalması diye bir şey ortada kalmayacak. Çünkü tasarrufları yapamayacaksınız diyelim ve tasarrufları yapamayacaksınız. Bundan dolayı e, tasarruflar artması gerekecektir ama azalacaktır arkadaşlar. B'ye baktığımız zaman iş gücü açığının oluşması demiş. Nüfus arttığı zaman iş gücü açığı diye bir şeyimiz ortadan kalkar arkadaşlar. Bundan dolayı cevabımız B şıkkı olacak. Çünkü nüfus arttığı sürece ucuz iş gücü olacak. Eğitim, sağlık sektörlerinde aksamalar meydana gelecek. Tarımsal üretimin tüketimi karşılayamayacağını göreceğiz arkadaşlar. Bundan dolayı B şıkkı burada doğru olarak karşımıza çıkacak. otuz sekizinci soruya baktığımız zaman aşağıda Almanya Ruhr bölgesinin farklı yıllardaki nüfus yoğunluğu gösterilmiştir. Buna göre Ruhr bölgesinde nüfusun hızla artmasındaki başlıca etken hangisidir demiş. Baktığımızda biliyoruz ki arkadaşlar biz e, Ruhr bölgesinin bir kömür yatağı olduğunu biliyoruz. Kömür yatağının bulunmasıyla birlikte sanayi gelişecektir ve sanayi gelişirken de arkadaşlar demir çelik sanayi sektörünün fazlasıyla ön plana çıktığını göreceğiz. Bundan dolayı arkadaşlar başlıca etken buradaki nüfus yoğunluğunun artmasındaki demir çelik sanayinin gelişmesidir ve B şıkkıdır diyoruz. Bir sonraki bir sonraki soruya geçtiğimiz zaman bize diyor ki küresel ısınma atmosferde salınan karbon gazlarının neden olduğu düşünülen sera etkisinin sonucunda atmosferin alt katmanında ölçülen ortalama sıcaklıklarda görülen artışa verilen isimdir. Aşağıdakilerden hangisiyle bu durum ilişkilendir, ilişkilendirilemez diyor. Baktığımız zaman arkadaşlar atmosferik bir olaydan bahsediyor ve sıcaklıktan bahsediyor. Biz A B D'nin güney kıyılarında El Nino türü kasırgaların önceki yıllara göre daha sık görülmesini sıcaklık farkının ortaya çıkardığı küresel ısınma etkisinden dolayı olduğunu biliyoruz. Yüksek enlemlerdeki sıcaklığın yükselmesi aynı şekilde küresel ısınmadır. Mevsimlerin başlangıç ve bitimlerinden bitimleri e, giderek gecikeceği için, yani farklılaşacağı için C şıkkını da alırız. D şıkkına baktığımızda deniz seviyesinde görülecek yükselmelerin alçak, yani kıyılarda bulunan ülkelerin e, sular altında kalmasına sebep olacak. Çünkü sıcaklık arttığı zaman buzulların erimesi söz konusudur. Ama arkadaşlar Tel Aviv ve Mexico City'de yeraltı sularının aşırı çekilmesiyle yer göçmelerinin yaşanmasından bahsediyor. Burada hem yağış eksikliği hem de e, arazi yapısının, yani kayaç yapısının farklılaşmasından dolayı bunu ele almayız. Küresel ısınmayla etkisi olduğunu söylemeyiz. Bundan dolayı doğru şıkkımız E olacak diyelim. Geçiyorum bir sonraki soruma.
Türkiye'de doğal ve beşeri kaynaklar ile yer şekillerinin çeşitlilik göstermesi ekonomik faaliyetleri etkilemiştir diyor. Türkiye'nin ekonomik faaliyetleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Baktığımız zaman arkadaşlar yer şekilleri Türkiye'nin kuzeybatısında ekonomik faaliyetlerini olumlu yönde etkiliyor çünkü alçaktır. Doğuya doğru ilerlediğimiz zaman olumsuz yönde etkilemektedir. B şıkkında bin dokuz yüz altmış iki yılında uygula, yılından sonra uygulanan beş yıllık kalkınma planları Türkiye'de ekonomiyi olumlu yönde etkilemiştir diyor. Tarımdaki C şıkkına baktığımız zaman tarımdaki en büyük sorunun yeterli miktarda makine kullanılamamasıdır diyor. Ancak arkadaşlar bizim tarımdaki en büyük sorunumuz bu değildir. Bunun yanı sıra arkadaşlar hem sanayinin gelişmesi, hem arazinin engebeli olması, hem de arkadaşlar iklim koşulları bizi tarımda etkiliyor diyelim. Bundan dolayı arkadaşlar e, makine kullanımı değildir diyerek doğru şıkkı C olarak söylüyoruz ve A Y T bir Sosyal Bilimler bir coğrafya sorularını bitirmiş oluyoruz diyelim.